Elektrik iki yüz elli T L. Aa, bu da böyle yaptık mı? Aa, cep telefonu kırk beş T L. Aa, benim cep telefonum. Benim cep telefonum elli beş T L. İnternet elli beş T L. Apartman aidat otuz T L. Ay. Kim geldi? Bakalım.
Adile. Selam. Müsait miydin? Müsait. İşte kahve içmeye geleyim dedim. Nasılsın? İyiyim canım, sen nasılsın? Ne yapıyorsun? Hayırdır böyle?
Hayatım Arif maaşı getirdi bana bıraktı. Al hesabını yap dedi.
Ee, zenginsin bu ay.
He zengin, çok mu zenginim?
Vay be. <laughs> Zengin görünüyor.
Al o zaman hepsi senin olsun. Benim zenginliğimi göster bakalım.
Ay yok Fatoş, ben çıkamam bu işin içinden. Asgari ücret mi hesaplıyorum?
Maalesef asgari ücret hesaplıyorum hayatım.
E hadi sana yardım edeyim de sonra bir kahve içelim.
Hadi tamam o zaman bana yardım et.
Ne yaptın?
Bak canımın içi, ben işin içinden çıkamadım. Gözünü seveyim yardım ediver bana.
Hayırdır kız, tatil planları mı yapıyorsun?
Kız.
Niye işin içinden çıkamıyorsun?
<laughs> Tatil planı he. Gel gel seninle beraber tatil yaparız evin içerisinde güzel güzel.
<laughs>
Hayatım bak doğalgaz geldi bana bu ay yüz elli T L.
Ha, dur ben de hesap yapayım.
Tamam mı? yüz elli hadi yap. Elektrik geldi bana iki yüz elli T L. Her ay düzenli olarak iki yüzden aşağı gelmez zaten. Bu ay iki yüz elli geldi. Bana geldi su yüz on T L ki bu ay en az.
Hı.
kırk beş T L benim cep telefonum faturası. elli beş T L Arif'in cep telefonu faturası. İnternet biz düzenli olarak elli beş T L ödüyoruz her ay. Ee, apartmana otuz T L ödüyoruz.
İyi.
O neyse ki bizim apartman giderimiz az.
Bunlar hep sabit giderler he?
E, kesin her ay düzenli olarak giden. Umut'un kemençe kurs ücreti dört yüz T L gidiyor. Düzenli olarak ay. Her ay düzenli olarak ben bin T L pazara harcıyorum her ay.
Oo.
Hemen hemen aylık iki yüz T L gidiyor, tamam mı? bin T L gitti etti yavrucuğum kaç T L? iki bin doksan beş değil mi?
Evet.
iki bin doksan beş buraya yazdım zaten çünkü işin içinden çıkamadım. Şimdi Arif'in yol parası var hayatım.
E, kahvaltı.
Bu düzenli olarak olanları önce bir geçelim.
Ha. Ne kadar oldu şeyse? E,
E, beş yüz T L, e, aslında altı yüz T L de ben dedim ki yapacak bir şey yok dedim.
o
Ne yaparsan yap dedim. Verecek para yok dedim. Çünkü işin içinden çıkamadım. beş yüz T L koydum.
kaç? beş yüz lira.
Artık yüz T L'sini nereden bulur bilmiyorum.
Üstünü nereden bulacak kız adam?
Mesaiye kalsın, ne yapayım, yapacak bir şey yok.
E beş yüz orası.
Şimdi şöyle hesapladım. yüz T L muhtemelen aylık bakliyata, sadece bakliyata yüz T L gider değil mi?
Yani şey elemen lazım.
Gider gider.
Sadece fasulye, mercimek ve bulgur alacaksan o kadar. yüz tutar.
Tamam.
Çünkü en ucuz şey,
Ben yüz yazdım çünkü anca o kadar gider. yüz.
yani pirinç almayacağım bu ay o zaman.
Pirinç arkadaş alamayız.
Bir makarna da alamayacaksın.
Yok. Canım zaten Allah'tan ki Arif'in şekeri var da pirinç alamıyoruz. Oradan sıyırdık, hadi bakalım.
Ha. Makarna da alamayacaksın ama.
Makarna yok. Makarnayı kolay kolay al, e, alsam bile en fazla bir paket alıyorum. Fazla almıyorum.
Tamam.
O da Umut istediği için alıyorum. Şimdi Arif'in yol parası e, bakliyata yüz T L dedim. Ha, Umut'un yol parası var. Onu hesaplasana, yüz dokuz T L aylık.
yüz dokuz.
Hı, yüz dokuz T L gidiyor Umut'un yol parası aylık. yüz dokuz.
Rehabilitasyona falan da gidiyor değil mi ondan?
Tabii tabii rehabilitasyona gidiyor, kursa gidiyor. Onun için e, e, aylık yapıyoruz ona. Şimdi peynir. Her ay ben pazardan alırım peyniri. Düzenli olarak iki yüz T L gidiyor. dokuz yüz diyelim buna. dokuz yüz dokuz da neyse biz ona dokuz yüz diyelim. Canım iki bin doksan beş.
Evet.
Artı şimdi de dokuz yüz e, hesapladık. Aslında bin, bindi o.
bin
dokuz yüz diyelim. Tamam, hadi dokuz yüz diyelim.
Tamam, dokuz yüz diyelim.
Ben öyle böyle onun üstünü tamamlıyorum, tamam mı?
Oradan da nasıl olsa alırken yine bir şeylerden kısacaksın.
Heh. Heh, evet evet aynen öyle. Yapacak bir şey yok hayatım. Her ay bunu yapıyorum ben. Kaç etti senin hesabın?
iki bin dokuz yüz doksan beş.
Heh. iki bin, üç bin diyelim hadi.
üç bin.
üç bin. Al sana üç bin Adileciğim. Ben sana üç bini vereyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz.
Tamam. Bu şey.
üç binime, üç binime iyi bak, gözünü seveyim. O giderse ben yanarım.
Hı. Tamam, bu sabit giderlerinle şey e, mutfak ve pazar.
He. Hayatım daha bunda market alışverişi yok, kahvaltılıklar yok.
Ama bunlar şey yok. İşte onu diyecektim şimdi onu.
Daha onun içerisinde sadece pazar var. Bir de kahvaltılıktan sadece peynir koymuşum onun içine, o kadar.
Zeytin yok, süt yok.
Başka bir şey yok.
Tamam. E şimdi reçeliydi, zeytini, onu hesapla.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Ne kaldı?
bin, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. iki bin kaldı.
Tamam bu
Şimdi kahvaltılık ben her hafta şey her hafta demeyeyim ya, bir, bir markete gittiğimde iki yüz T L gidiyor bana. Haftada iki defa markete gittiğimi düşün.
hı. bin altı yüz.
Çarpı sekiz, bin altı yüz.
bin altı yüz kahvaltılı yumurtayı alacaksın, reçel alacaksın, zeytin alacaksın. E, yağ nerede? Yağ para yok.
Yok işte. Ya.
O zaman yumurta almayacaksın.
Ben
Çocuğun sütü nerede? Asmine süt içiriyor musun?
Asmin, Asmin, Asmin daha hayatım iki yaşında, o yumurta yemesi olmaz. Umut daha on yaşında olmaz.
E, yağ da alamazsan olmaz.
Yok. Ee, tamam zeytin almayayım.
Zeytin ve reçel almayacaksın.
Tamam bir şey olmaz. Zeytin almayayım. Zaten zeytin
Zeytin en son şeydi. yirmi beş liraydı.
yirmi beş lira. Ha.
Hadi yirmi beş lira düş. yüz.
Ee, yetmiş beş.
yirmi beş lira. yirmi beş lira da en kötüsü biliyor musun?
Evet öyle zaten.
En kötüsü, en kötüsü yirmi beş lira.
Teneke olanlar var ya, o vakumluyorlar falan, onu diyorum zaten.
Heh. Heh, onlar. Heh, tamam.
Öyle düzgün bir şeyin kilosu elli beş oldu şu an.
Hmm, dört. Hmm.
Düzgün bir zeytin almak istersen kilosu elli beş.
bin altı yüz dedik değil mi?
Evet.
Market haftalık bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Gözünü seveyim, benim paralarıma dikkat et. Varım yoğum onlar, başka bir şeyim yok.
Tamam tamam.
bir, iki, üç, dört.
Merak etme.
dört yüzüm kaldı.
E önümüz bayram.
Ha.
Çocuklara bir şey almayacaksın mı?
Ha.
Yani ne bileyim.
Şimdi Asmin'i kandırmak kolay. Gider onu şeyden oynatırım.
Hı.
Parkta oynatırım. Al sana bayram hediyesi derim.
E, bu Ari, şey Umut daha Umut geçen haftadan beri senden bisiklet isteyip duruyordu.
Ama Umut'u kandıramam.
Çocuk.
Yok. Ne yapayım ben? Arif'e söylesem bayramda aslında ilk günü, birinci ve ikinci günü mesaiye kalabiliyorlar. Evet. Birinci, ikinci günü mesaiye kalsın olur.
Sen şeyi fark ettin mi? Onu şimdi soracağım da hiç tavuk da yok.
Yapacak bir şey yok. Yok canım, tavukmuş, etmiş, yok yok.
Köfte, tavuk, kıyma.
Onları bırak canım.
Onları eklesek mi acaba?
Bu, ben bunları mı ekleyeyim ona arkadaş?
Ne, ne kalıyor senin elinde bir bakalım.
yüz elli T L mi oldu etin kilosu?
Ya eti hiç saymıyorum.
Aha diyelim ki hadi.
Et, eti ağzıma almıyorum da yani çocuklara bir ke- tavuk suyuna çorba en azından.
Aha. Aha ben yüz elli T L'yi ete ayırdım diyelim. Abi yüz T L'yi de tavuğa ayırdım. Ben buna ne yapacağım?
Çocuk hastalanmayacak, dışarı çıkmayacak.
Yok.
Acil bir şeye ihtiyaç duyulmayacak. Şimdi bu hesabın içinde tuz yok. Dikkatimi çekti.
Yok yok yok.
Şeker yok. Çay yok. Bunları ne yapıyorsun? Almıyor musun?
İşte ayırdım o iki bin var ya, hepsi onun içinde. O yetti yetti. Yetmediyse bazen işte mesaiye bıraktırıyoruz. Me- mecburen Arif'e.
Sen bence ara Arif mesai yapsın.
Arayayım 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 da.
<laughs>
Hey gidi hey. Hey gidi asgari ücretli hey.
Ağlanacak günümüze gülüyoruz.
Ne yapacağız şimdi? Hele bu yaz. Kışın ne yapacağız? Bari aklıma çok güzel fikir geldi.
Doğalgaz.
Kışın doğalgazı yakmayayım. Umut kemençe çalsın. Biz horon tepelim evin içinde üşür müyüz, üşümeyiz.
<laughs> Bence de.
Yemin ediyorum üşümeyiz. Tamam, bu doğalgaz faturasını hallettim.
İşte Arif de zaten mesaiden eve gelmez.
Heh, Arif evet eve gelmiyor zaten doğru dürüst.
Heh, evet.
Çünkü hep mesaide. Yetmiyor çünkü yapacak bir şey yok. Asmin'i o şekilde bayramda kandırdım da ben Umut'a bir şey almam lazım. Ne yapsam ya?
Ya geçtim bir şey almayı da çocuklar bir tavuk yeseydi ya.
Yok.
Yani tavuk yem- süt içemeyecek tavuk yok.
Tavuk yok hayatım, tavuk yok. Tavuk tavuk geçen gün gittim bizim buradaki şeyde e, kasapta, hemen sokağın başında kasap var ya.
Hı hı hı.
Dedim ki tavuğun kilosu elli beş T L'ydi. Onun için onu almadım. Gittim e, tavuğun şeyi var. Neydi o, kanat mıydı, baget miydi o, o şey olan var ya, parça e, parça et var ya, ondan aldım birazcık.
Hı hı hı. Hı hı hı. Şey.
Getirdim o şekilde biraz yaptım, onlara yediler.
Ee, ama bu ay ne yapacaklar şimdi?
Bu ay yemeyecek gibi görünüyorlar.
Geçen ay o şekilde idare ettim. Bu ay yok. Yok, bu ay yiyemezler. Ay Adile. Yemin ediyorum var ya.
Topla topla paralarını. Ne, ne diyeyim?
Kahve, kahve de kahve ücretini de alırım senden çünkü inan bana kahvem yok.
Ben aldım aldım.
Zaten vallahi mı?
Gelirken kahve aldım. O yoktur diye düşündüm ama şey o A yüz birden satılan o da telvesi falan çok kötü ama işte biraz iki sohbet ederiz.
Ay canımsın benim ya. O, olsun canım, ne yapacağız? Yapacak bir şey yok. Bu bin beş şey beş bin beş yüzle ayı geçiriyoruz. Pahalısını ne yapacağız? İyisini ne yapacağız? Kalitelisini ne yapacağız?
Zaten kahve şu an lüks gibi geldi.
Biz geçinelim, karnımızı doyuralım yeter. Aynen öyle, doğru söylüyorsun.
<laughs> Bari sen bayram gelmeden Arif'i ara söyle de yazsın kendini mesaiye.
Bilmiyormuş. Söyledim canım, onu akşamdan söyledim. Çünkü ben dünden beridir hesap yapıyorum. Baksana defterim yanımda duruyor. Hesabımı hepsini koymuşum. Dünden beridir yapıyorum.
İyi bayramda da aşağıda aşağıda bahçede otururuz.
Çıkamıyorum. Adile benim paralarımı, ama benim varım yoğun bunlardır. Gözünü seveyim, paralarıma bir şey olmasın. Allah korusun bunlar giderse ben ne yaparım Adile?
Kaldır kaldır. Hayır aklıma ne geldi? Sen bir de kiracı olsan ne yapacaktın?
Hii, Allah yardımcılar olsun.
Zar zor bu evi iyi ki almışsın vakti zamanında.
Allah yardımcılar.
Yoksa
Zamanında işte, zamanında işte ben çalışıyordum. Şimdi Asmin doğunca işten ayrıldım. Ya o zamanlardan biz işte evimizi aldık.
aynen öyle. Aslında çocuk kreş çağında ücretsiz bir kreş olsa belki gider çalışırsın.
Kredimizi bitirdik. Giderim çalışırım. Gider çalışırım tabii.
Şimdi onu da yapamıyorsun.
Yanımda kimse de yok Asmin'e bakabilecek.
Aynen öyle.
Ne annem var, ne kaynanam var, ne hala var.
Ne kimse var.
Kimse yok. Yapacak bir şey yok.